Shake your body like we shake champagne.
Merhaba arkadaşlar, ben Konsolu Serdar. Bugün sizinle Just Cause üçe devam ediyoruz. Ee, Just Cause üçe kaldığımız yerden dediğim gibi devam ediyoruz ama e, arkadaşlar video like atmayı unutmayın. Geçen bölüme iki bin like gelmiş. Bu bölüme de şöyle bir iki bin beş yüz üç bin like gelirse çok sevinirim. Ee, like'ınızı eksik etmeyin lütfen. Hemen şimdi oyuna geçiyoruz. Ee, continue diyoruz ve kaldığımız yerden devam edeceğiz. Şimdi bakalım. Aa, bu araba. Bu araba, bu araba mı?
Hello, Rico.
Çok istediğim araba.
Welcome back to Medici. This is Alessia, the voice of Raphael.
Oo. İlk defa e, Just Cause üçte araba kullanmak istiyorum cidden.
Leo told me that you're looking to liberate the town of Manaia and Electric plant.
İyiymiş ha.
I have to say, I cannot see you in action.
Vallahi. Hop, bura nere?
I'll call you again when you get
Burayı mı almamız lazım şimdi? İyi, indirelim. İn bakayım dayı. Benim pompalım var mı? Yok. Ta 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 ta. Yıktık bunu. Bacağını da yıkıyorum. Orada arama yapıyorlar da sıkıntı değil ya. Sizden korksaydık buraya mı gelirdik la? Direkt aksiyonun direkt şeye giriş yaptık. Şurayı kırayım ki şöyle yıkılsın burası. Tek bacağı yıkarsak yıkılır zaten diye düşünüyorum. Yani yıkıldı. Yani amacımız şu anda e, bir diktatör var, biliyorsunuzdur belki, oyunu birazcık anlatmışımdır belki size, bir dahaki bölümde anlatmadıysam söyleyeyim. Bir diktatörümüz var. Ha, kırılmıyordu ya. Allah, mermi bitti. Kırılsana yavrum. Anlatamadım da. Şöyle şunu koyayım, bir dakika bir dakika bekleteceğim. Şöyle de gideyim şöyle. Ha, patladı. Statü gitti. Olayımız şu. Bir tane diktatör var. Ee, o diktatör böyle zulmediyor insanlara. Hitler gibi bir şey. Ee, o yüzden biz de onun e, alttan alttan şeylerini yıkıyoruz böyle bu şekilde. Bakın şimdi şunları patlatacağım. Yan tarafta gösteriyor ne patlatmam gerektiğini, ne yapmam gerektiğini. Ben de onları teker teker yapacağım şimdi. Şuraya bir tane koydum. Biz patlattık. Şuraya gideyim. Şuna koyayım. Aa, aynen. Bir de şurada bir tane tabela var. Tabelalardan da istiyor bunu. Ay, yanlış patlat. Ne sıkıntı olmaz. Bunu da patlattık. La git. Heh. O patlamadı mı? Arada kaldık hocam. Allah.
Ya şunu alın ya. Heh. Ya senin silahın nerede ha? Bombada kaldı helalinden ya. Böyle ölürsünüz işte. Ölün lan hepiniz. Seni... Bir dakika, bir tane yaşayan var mı yaşayan? Sen! Seni ibret olsun diye şuraya asıyorum. Ya bir gidin Allah aşkına ya. Ölümsüzüm ben zaten. Vallahi bu karakter ölmüyor. Kaç milyon tane kurşun yese de ölmüyor. Tamam, artık bu kadar yetiyor. Ben çok fazla e, böyle açıkta kalamam. Şunu yıkayayım. Yıktık onu. Ee, şurada bir tane şey var. Allah patladı. Şunu da patlatalım. Patlar mısın? Heh, gitti bu. Şuraya da pa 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 attık bunu da. Bu da gitti. Sırada ne var? Evet. Şurada billboard var, onu kıralım hemen. Billboard kırıl lan. Heh, kırıldı o da. Oyun bazen böyle buglanabiliyor ama neyse. Kim arıyor yine? Gene sen arıyorsun. Yeter ya, ben bıktım ya. O benim arabam mı lan? Çok benziyor benim arabama. Şöyle şekilde gidelim. Ee, gaz tüpleri falan varmış. Onları bulmaya çalışacağım şimdi. Aa, billboard var orada. Şuradan şunu şöyle vurursam. Şöyle. Azıcık daha. Aa, mermi bitti. Mermi bitti. Ya kırılsan oğlum. üç milyon günde kırılıyor ya. Heh, bu da gitti. Ya sıkıştım. Tam bir örümcek adam değil miyiz ya? Aratmam, aratmam. Hiç boş boşuna şey yapmayın. Şuradan bir tane bomba mı ne var, onu alacağım. Hadi hadi, arayamazsın, arayamazsın. Öyle bir şey yok. Onu unut sen. Bir ondan çıkar onu sen. Şu şey, diğer silah daha güzel ha. O arasın ya ama herkes de durduracak değiliz ya. Şunu patlatalım. O da patladı, tamamdır. E şehri bizim amacımız şu anda defeat mi? Sen kimsin lan? Sen kimsin yavrum ha? Sen kimsin oğlum? Kaptanmış. Ya kaptan olsan ne yarar? Bakayım silahına. Vallahi iyiymiş. Gel bakayım, nerede o? Helikopter nerede? Helikopteri gösterin bana. Helikopter neredesin? Ama adam yok la. Helikopter. Onu bir görsem direkt üzerine atlayacağım zaten. Gel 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 gel, neredesin gel. Hop, hadi bakalım artık ben de. Hadi bakalım. Görüşürüz. Şuraya gideceğim. Orada oraya gitmeyeyim, tamamdır.
Ha şurası. Ta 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 ta. İşte bu, işte bu. Duvarları falan kırıyoruz abi, çok güzel lan. Oyunda her şeye zarar verebiliyorsunuz. Öyle bir o güzel oyun yani, mekaniği. Kim o yukarıdan bana daha fazla helikopter gönderen? Terbiyesizler. Var mı daha fazla helikopter ha? Var var var, olmaz mı? Kim o? Kim o? Bana bana göster onu bir. Yokmuş, tamam tamam, şaka yaptım, yokmuş. Şurada patlatacak bir kaç tane şey var, onları da patlatacağım. Ama aşağıdan hareket şey yapıyorlar. Şimdi şuraya bırakıyorum ben. O patlasın orada. Buraya geldim, tamam. Şunları patlatacağım şimdi. O patlamıyor muymuş şöyle ya? Hop. Buraya bir bomba. Şuraya da bir bomba koyacağım şimdi. Ş- şuraya gel. Patlat. Şuraya da bir tane bomba koy. Şuraya gel. Patlat. Evet, ne kaldı ki? Oha, ölüyorum. Ölüyorum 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 ölüyorum. Kaçtım ha, tamam, çok güzel. Kapıyı açmam lazım hemen. Kapı şuradan açılıyor değil mi? Bir dakika, kapıyı açacağım. Hop, kaç, kapıyı açmam için buradan bir... O, bukta kaldım ve içeri girdim. Çok güzel, mükemmel. Oha oha, o ne? Lan hepiniz var ya böyle çatır çutur kıyma gibi kıyma. Oğlum hepiniz kıyma oldunuz lan. Kim o ya daha fazla böyle yukarıdan sığır gibi ateş eden? Kıymasınız kıyma hepiniz. Hadi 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 hadi. Nerede lan o yer nerede? Ha, bazuka mı o? Ya oğlum yanlış kişi satışıyorsunuz ama ya, ben acımam yani. Sen ne yapıyorsun ya? Ya ben patlayayım. Hop. Lan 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 lan. Ölüyorum. <laughs> Ha, bunu açtık. Onu da açtık ee. Ya sen mi kaldın bir? Allah gel şuraya gel. Hop yine bineyim bir tanesine daha. Atla kardeşim, hadi gidelim. Woo! Evet, nereye gideceğiz? Şuraya bir gidelim. Ulan kütüphaneyi ne yapmışlar terbiyesizlere bak. Oğlum ne, başka bir yer var mı ya? Gidecek ben başka bir yer bulamıyorum. Reykjavik. Allah Allah. Map'i aç bakayım bir. Şurada iki yer gözüküyor. Ee, bir dakika. Şu nasıl? Şura nerede?
Oraya gideceğim, dur.
We are sending ground support to location.
Orası neredeymiş? Bura mı orası? Cidden mi? Dur. Olay bizim arkadaymış galiba. Dur. O açılım ne? Monitoring System. Police Station. Police Station şehir merkezinde diye hatırlıyorum yani ben. Şurası mı yoksa lan?
Locate the rebel immediately. Do not let him escape.
Allah. Uuu, çok kötü girdim. Selam. Burada polis istasyonu varmış, öyle dediler. Yok mu? O ne yukarıda? Ya bir git Allah aşkına ya. Oo, oo, kanatları çarptı, çok kötü. Seni yaptım bana kor mu lan? Sen dönene kadar ben seni alırım. Hadi bakalım.
Understood. We are providing additional manpower at your location.
<laughs> Woo! Her yeri bombalayacağım şu an.
Oh, sorry about that.
Belki bir şey tutar. Orada bir şey var. Gördüm onu. Şu şunu düzel... Aynen bu.
Inbound, we repeat, choppers are inbound.
Demek sen de ne o? Disable nasıl yapacağım? Clear heat mi? Bu ne lan? Oha oha, o ne ya? Hayvan herif. Yine mi o helikopterden geldi lan? Bekleyin oğlum siz. Kim o? Gel gel gel. Gel. Heh, işte böyle. Lan kaldırsana. Hayır. Kendim patlattım. Neyse ki sıkıntı değil. Ee, olduğumuz yerden devam edeceğiz. O kadar şehir patlattık ama herhangi bir sıkıntı yok. Bu arada kameraya bakmıyorum şu an ben. Kamera burada, evet. on bir dakika olmuş. Ne zaman oldu ya? Çok hızlı gerçekleşiyor olaylar. Ben biraz sessiz kalıyor olabilirim. Biraz sessiz kalıyor olabilirim cidden. Çünkü oyuna odaklanıyorum bayağı. Oha oha. <laughs> Her yeri yıktık lan. Ama bizim dayılar giriyor şehre. Bir sıkıntım var kardeş. Gelin beyler. Ben orayı halledeceğim. Şurada bir tane yer vardı. Orayı halletmem lazım.
Dispatch, sending ground reinforcements to your position.
Şuradan kalk bakayım şöyle. Şurası aynen. Şöyle göstermeden. Şöyle. Abi adımı söyledi biri lan. Şşş, sessiz ol. Şşş.
Şunu hemen şöyle disable çat, tamam.
Attention all units. Target escaped. Stay alert.
Disable all monitors mu? Oha. Hızlı olmalıyım, hızlı olmalıyım, hızlı olmalıyım. Lan çabuk la. Hemen hemen hemen. Bir dakikada bütün hepsini disable yapmam lazım. Oo, oo, oo. Ölmüş olamam ha. Dedim Rico'sun sen. Rico ölümsüz bir adamsın. Heh. Hayır abi. Ya çatı ya, bizim çatı bu. Çatıdan ölmez ki Rico. Kapat hadi. Nerede var daha yakın? Şurası. Yapamam abi ben bunu bu kadar kısa sürede. Olmaz yani. Olmaz oğlum ya, imkansız ya. Başka nerede var? Şurası var. Bunu da halledelim. Lan bir de
You'll have to do.
Uf. Yaptım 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 yaptım. Oh. Wreak Havoc nedir ya? Havoc o ne ya? Havoc. Ne ama ne o? Şurası mı lan? Burayı biz almadık mı zaten? Tamam, bura bizim artık rebellerin. Değil mi? Bak siz kimsiniz bizim buraya vermiyorsunuz? Ya bir git hadi ya, bir git ya. Ya dur bir dur. Bir şey deniyorum. Ölüyorum. Woo! Oh. Az kalsın ölüyordum. Ya bu Havoc. Wreak Havoc nerede?
Target is still at large. Find him. Copy that.
Wreak Havoc.
Reinforcements inbound.
Yanlışlıkla bir şeyleri falan patlattım büyük ihtimalle. Ben sonra bulamıyorum ne patlattığımı da. Burada bir şey mi lan?
I'm here.
Hop, seni oraya astık. Sen değilsin. Bu mu lan? Şu küçük şey şimdi burada. Hayır. Bekleyin bekleyin. Geliyorum. Tamam, sakin olun. Bam! Aa, bura mı? Bu muydu? Police station bu muydu? Abi tamam. Ve şimdi kendi bayrağımızı asmanın zamanı geldi. Şurada bir yerde kendi bayrağımızı asacağız. Orada bir yerde değil. Şu tarafta. Tamam. Gördüm nerede olduğunu. Tamam, şu tarafta. Şurada değil.
Şuraya bas. Heh. Kendi bayrağımızı artık astık. Artık burası bizim. Hava fişekleri patlasın. İşte bu. Space'e bastım. Bir şeyler açıldı işte, onlara bakmadım şimdilik. Şuraya yeşil bir yer var, oraya gideceğim. Neymiş bakalım orası. Her böyle bir yer açtığımızda bize özellik veriyor. Onlarla upgrade yapabiliyoruz. Özel yerler açıyor böyle. Allah'ım içinde kaldım. Lan ne oluyor? Oh! Hoy hoy. <laughs> Yine bir yerleri yıkıyoruz abi. Her gittiğimiz yer yıkılır mı ya?
Hello, friends of the rebellion. I'm very pleased to report that the town of Sturgis is no longer home to the rebel
Burası değil mi? Başka bir yer var mı görev olarak? Hayır yok. Şu Palagya bölgesine de gidebiliriz aslında. Orayı da alabiliriz de. Şu Palagya bölgesine gidelim ya.
military
Cidden canım bir yerleri pa- patlatmak istiyor.
Fight on.
Nerede, nerede orası? Şurada mı? Tamam. Ya bir uçamadık gitti ya. Başlıyorum uçmaya. Haydi bakalım. Woo! Çok seviyorum şu şeyi uçma. Sıçtı. Heh tamam iyiyim. İyiyim iyiyim iyiyim, sıkıntı yok. <laughs> Wow. Yakındı. Selam gençlik. Dur şunu waypoint'i kaldır bakayım. Remove. Heh. İstediğim yere geldim zaten, tamam. Merhaba gençler.
This might be trouble, and I like trouble.
Oo diyor ki bu e, sıkıntılı olabilir. Ulan yetişemedim. E, bu tehlikeli olabilir ama ben tehlikeyi severim dedi adam, beni de gaza getirdi. E beyler ne yapıyoruz? Pa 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 pam. Patlama mı istiyorsunuz? Come on. Kim arıyor? Kim arıyor? Sen mi? Kim arıyor? Sen mi aradın?
Additional support has been approved. Should reach your location shortly.
Bir daha aramayacaksın. Woo! Kuleyi indirelim. Şu kulenin şurasına bomba koyacağım. Koy bombayı. İndir. Şu yukarı da koy. İndir. Spider-Man işte oğlum ya. Tak. Haydi. O da gitti. Şu bir dakika.
Our forces en route to your position.
Şurasını da yaptık.
Eliminate that target now.
Şuraya da bir tane koy. Şöyle geri gel. Bas. Bu da gitti. Eh, burada bizim artık. Rebeller. İşte bu. Çok hızlıyız. Vole Infraponte adlı bir e, şey geldi. Bilmiyorum ne olduğunu. Bakalım neymiş.
That was fun.
Burada bizim oldu. Artık etrafı, bizim amacımız etrafı şöyle yapmak. Sonra bizim rebellerimiz de buralara geliyor işte. Bizim gerçek insanlarımız.
Rico, these races to train our rebel pilots.
Buraya gelip buraları...
If chance, your marks may inspire our pilots to improve, and you might yourself, huh?
Bir dakika, şunu açmak için şöyle bir şey yapabiliriz. Heh. Böyle güzel şeylerle kullanabiliyoruz. Hop.
Aynen şuraya bastım. Start the challenge. Air race, hava yarışı. Hava yarışı konuşamadım. Uçak süreceğiz. Uçağım nerede benim? Uçak yok mu lan? Ha oradaymış, pardon. O. <laughs> Tamam. Hazırım. Oley be, hadi gidelim. Nasıl kalkıyor uçak? Oo çok dengesiz, çok dengesiz. Hayır. Burası uçak lan. Ya bırak ya, istemiyorum yapmak. Uçak nerede? Uçak yok oldu. <laughs> Hayır dönmeyeceğim Vehicle'a falan. V-Cycle'a falan. Wow. Şuraya da alacağım ben. Çok güzel duruyor orası. Tam patlatmalık böyle. Tamam kes kes kes. Ya başlasana aynı yerden beni. Tamam continue yap. Exit exit. Oh. Hah. Of şurada patlatmak değil mi ya? Dur bazuka çekeyim de havada vururum. Heh. Geliyorum. Oo bura baya büyükmüş. Abi. Küt. O mu yani? La ben de büyük bir şey. Oha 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 bu ne? Sakin ol. Sakin ol adamım. Ha şöyle. Sakin ol, sadece buraları patlatacağım ve gideceğim. <laughs> Adam nasıl gülüyor bak. Şuraya da bir tane koyacağım ve gideceğim. Sakin olun gençler. Dünyanın en büyük yeri galiba burası ve patlatacağım şimdi. Woo! Şuraya da koyayım bir tane. Şuraya da bir tane koyayım. Şuraya koyayım. Oraya da bir tane koyayım. Sonra şu karşı kuleye. Geçsene. Heh. Boş mu gitti lan o? Koy bunu. Heh. Şunu da koyduk mu? Koy. Woo! Şuraya kayayım oradan pat. Bir tane de oradan götürdüm.
Of of mükemmel patlamış ha. Lan onu yatıyorsun. Düşüyor mu aşağı? Ha, tamam. Hah tamam mükemmel. Şimdi sıra bunda. Dur lan şurada bir dur bir dakika. Heh. Şuraya yerleştir. Bir tane daha yerleştir. Bitti mi? Bomba mı bitti? Hayır patlatıyoruz lan. Mükemmel değil mi? Lan dur bir dakika dayı. Kontrolü bile edemiyorum artık. Çok hızlı. Adios amigos. Oradan nasıl vuruyorsun? Şuraya kaydım ya. Kim vuruyor ki buradan? Kim vurabilir ki bana? Aa garip. Burası çok büyükmüş ama ya. Ben burayı hepsini bitiremem ki bugün. Ya bir geç şuraya. Oğlum deli etti beni ya. Hah. Wow düşüyorum. O neymiş orada? Aha. Resmen bana davetli veriyorsun ya. Abi. Makineye çarptım. Dönen şeye çarptım ya. Oha onu kullanacak mıyım ben? Ekrandaki şeyi kullanacaksam mükemmel çünkü. Evet. Ne bekliyoruz? Oradan devam mı edeceğim yoksa ee, normal mi? Buraya bayağı bir indirdik ya. Nerede orası? Şurası, kulelerin hepsi gitti. Lan benim adamlarımı satışıyorsunuz siz ha? Siz kimsiniz oğlum? Oha burası bayağı büyükmüş. Niye böyle burası? Burasını bizim almamız lazım.
We have reports of violence.
Salın bizi buraya.
Additional troops inbound.
Ver bunu bana. Ta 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 ta. Ya in şuradan.
This is H Q. We have additional forces converging on your position.
Ha şöyle. Siz kime yamuk yapıyorsunuz? Küt. Of. <laughs> Ne yaptın dayı? Ölmek istemiyorum. Havada mı öldürdüler? Vay be neyse. Ölüp ölüp duruyoruz zaten. Aksiyon aksiyon üstüne aksiyon. Hiç durmuyoruz, sürekli patlama içindeyiz. Bakıyorum tekrardan. Ha Rahip merhaba kanka. Rahip ölümsüz müsün? Rahip ölümsüz müsün? Günah temizlemeye içeri girdik. Bakıyorum abi içeride ne yapacağız acaba, çok merak ediyorum. İçeride ne yapacağız çok merak ediyorum. Çıktım. Neden yaptık? Ne yaptık ki biz şimdi? Clear heat and advanced. Ha. Aranma zamanımızı orada mı eritiyoruz? Kilisenin kapısını kırayım mı lan?
Oğlum bu ölümsüz abi. Rahip de bayağı ölümsüzmüş. Bir dakika, o neydi ya? R'ye basınca ne oluyormuş? Ha, geri koyuyormuş R'ye basınca, anladım. Neyse o zaman ee, zaten videonun da sonuna geldik yavaştan. Bayağı uzun bir güzel bölüm oldu. Ee, izleyenlere çok teşekkür ederim. Cidden bu e, hani Just Cause izleyen çok az kişi var. Ve izleyenlere cidden çok teşekkür ederim. Ee, şuraya kadar izlemiş olan herkese e, like atmasını e, istiyorum lütfen. İki saniyenizi ayırıp like atmayı unutmayın. Neyse arkadaşlar, bu bu kadar. Başka bir gün görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın. Bay bay.